Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kerem Y T ile buluşuyoruz. Ee, şimdiden söyleyeyim, benim adım değişti arkadaşlar. Ben otuz elmasa otuz elmasa adımı değiştirdim. X X Azdev X X yaptım. Normal değiştirmeyecektim ama öylesine bir değişiklik olsun dedim. Yine değiştiririm sonradan. Şimdi Kerem Y T'yi tanıyorsunuzdur belki. YouTube'da e, iki yüz altmış dokuz abonesi var. Bakalım kabul edecek mi? Attık. Biraz bekleyelim. Heh, kabul etti. Arkadaşlar ben daha demin Kerem Y T ile takas yapıyordum. Hem takasın süresi doldu hem videoyu çekemeyi, çekmeyi unutmuşum. Tobias ve Ayıcık seti verdim. Pams, Boto, Bruce veya Faiska istiyorum. Ama onda yokmuş. Veremedim maalesef. Çünkü en istediğim pet Pams'ı almak istiyorum ya. Birisi merhaba mı? O bana mı dedi? Şöyle bakayım, yok bana dememiş. Başka birine diyor. Evet, isteyelim bakalım verilecek mi? Bu arada yeni gelen petleri gördünüz mü? Ee, isimleri iki ayaklı uzaylı köpek var. Bunu çok şaşırmadım artık, her şeyin iki ayaklısı çıktı. Uyku ayıcığı güzel. Türkçesini anlamadım. Daha bakacaktım, unuttum. Bu şekilde değişik ayıcıklar var. Ve umut ayıcığı da var. Gerçekten çok şaşırdım. İnşallah güzel bir şey alabiliriz. Gelen şeylerden herkes alabilir inşallah. Ben dahil. <laughs> Çünkü ben de istiyorum. Ee, Elif diye biri attı. Kime atayım? Elif. Ben gidip.